Avradıyla iki tane belediye başkanı tarih yazacakmış. Ne yazacak acaba? Ne vaziyeti ne de ne yazacak?
Ekmek bulamayacaklar, ekmek.
Her yerde yazıyor Nevşehir'de. Yazmayacaklar mı tarih?
Ya kafesteleri de yazacaklar, kafesteleri. Var mı bir fikirlerinde bir şey? Şunu yapacak diyorlar mı? Yaptıkları yapacağının teminatı. Yaptıkları yapacağının teminatı.
Var ol hacı emmi, var ol. Allah ömrünü artırsın.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Vatandaş da bir değiştirelim diyor hacı amca.
Ya
Geçinemiyoruz diyor. Alım gücü düştü diyor.
Kardeşim onlar gelse var ya maaşları da veremezler.
Veremediği günde.
Şu ortama bir bak. Deprem, sel, şu bu. Herkesin evini yaptı, çattı, içine yerleştirdi. Daha da hala yapıyor. Onlar ne yaptı? Bir deprem parasıyla bağış dağıttılar, bağış.
Evet, sakin olacağım da dur.
Ya sinirleniyorum.
Hakikat inkar eden kafirdir, bundan unutma.
Evet.
Hangi yayıncı olursa olsun tek taraflı olursa şerefsizdir.
O eğer o Kemal Kılıçdaroğlu sosyal sigortalarda bir mahiyet gösterseydi, bir icraat gösterseydi şimdi Tayyip'in yerinde belki olurdu. Yok bir şey, yok. Yok bir şey. Yalan, dolan, inkar, nankör, nankör.
Doğru söylüyor.
Evet. Daha konuşturman beni, sinirlendim, asabım bozulacak.
Niye sinirleniyoruz bu kadar?
Kabul edemiyorum.
Yani onlar vatan evlatları değil mi? Gelse bir şey yapamayacaklar mı?
Ya vatan evladı olsa, Vatan evladı olsa.
Bir taşın üstüne taş koyamayacaklar mı?
Konuşmuyorlar ki. Sinirlenmeyeceğim. Yalandan başka mı konuşuyor?
Selahattin'in ne suçu var demez. Bunlar bu işe yatıyor diyor.
E tamam, altılı masanın da iki tanesi eski AK Partili yalnız. Ahmet Davutoğlu var, Ali Babacan var.
Nankörler, onların ne olduğu belirsiz. Onların ne olduğu belirsiz. Hele şu sakallı var ya, o sakallı. Erbakan ona, onun toplantılarında midesi bulanıyor Erdoğan'ın midesi.
Evet. Niye vatandaş Erdoğan'ı seçsin peki amca?
He?
Erdoğan'ı niye seçsin vatandaş, onu da de.
Her şeysiyle dört dörtlük. Üzerinde daha Türkiye'de adam yok. Eğer olursa, iyisi olursa onu da deneyelim deriz. Ama yok, yok, yok.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor. Destekliyorum ben seni. Doğru.
Var mı başka kardeşim ya?
Muharrem İnce var, o da aday oldu.
O da onların kuyruğu.
Onlar da diyor ki AK Parti'nin elemanı diyor. Muharrem İnce AK Parti getirdi diyor.
Kim diyor?
Muhalefet de diyor ki Muharrem İnce AK Parti'yi...
Beri bak, beri bak sayın kardeşim, neyi biliyor musun? Kılıçdaroğlu'nun ne kadar şey olduğunu bil ki. Yenemeyeceğini bildi. Muharrem ortaya sürdü. Muharrem yem oldu gitti.
Planlı yaptı yani.
Ne diyordu? Bir parti başkanı Cumhurbaşkanı adayı olmasın. Niye? Yemin, benim namusum bu kadar şerefim ayakta mı? Yemin edeceğimiş da yeminine etmez imiş. Sen Namusum, şerefim üzerine namus sözü veriyorum. Belediyelerden kimseyi çıkarttırmayacağım dedi. Namus sözü, namus sözü nerede kaldı? 13 bin kişi belediye, İstanbul Belediyesi adam çıkardı.
Bak sana ben bir söyleyeyim. Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu gelsin.
Ben tutarım abi.
Gidelim orada ne yapacağını ben sana söyleyeyim. Ben ekonomist insanım İstanbul'da.
Söyle abi, ne yapacak?
Gelsin ben ondan şu televizyonda çıkacağım ama 81 milyon değil, gelen giden 100 milyon izleyecek.
Evet. Ne diyeceksin işte? Ne yapacak Kılıçdaroğlu?
Ne yapacağını mı gelsin masada konuşayım ben ondan.
Ne yapacak?
Ya yapacağı hiçbir şey yok kardeşim. Yok, hiçbir şey yok. Kafeste yok ya.
Ondan sonra diyecek Tayyip bitirdi gitti.
Yapmayın ya. Ellerinizi ayaklarınızı öpeyim. Yapmayın onda bir şey.
Evet. Ben gidiyorum, seni meşgul etmeyin.
Ondan onun söylediği yalanlar gelmez oldu hesaba. Anladık ki ondan olmaz da köyde kasaba.
Dört geçe verirsem üçünü ne yapar biliyor musun? Bir ikisini kaybeder. Benden de zopayır Kemal Kılıçdaroğlu. Gelin buyurun.
Eyvallah. Peki Nevşehir'de durum ne olur amca? Var mı bir artış azalış?
Nevşehir'de milletvekili kazanamaz AK Parti'den. Neden? Hizmet yok, hizmet. Milletin arasına girmiyor.
He, AK Parti'yi de eleştiriyorum diyorsun yani.
Ha. Kurşunlu Cami'de o Mustafa Eczacı'yı yakaladım. Dedim ki sen bu memlekete ne hizmet getirdin acaba ki dedim.
Eleştiriyor biliyor musun? Onu da eleştiriyor bak. Hizmete hizmet.
Bu memlekete tren şeyi verdiler, sözü verdiler.
Milletvekilliği seçimde kime vereceğim peki?
MHP.
MHP'ye vereceksin. Cumhurbaşkanlığında Erdoğan'a vereceksin.
Aa, o kalıbı bile basacağım ona.
Ha, helal olsun Hacı abi.
Evet.
Bak vatan millet kahramanı.
Tayyip Erdoğan var ya, benim canım, ciğerim, her şeyim benim Tayyip Erdoğan. İslamiyet var, çalışkanlık var, bilmem ne var. Söylediği sözün hepsini yaptığı adam. Daha üzerine Türkiye'de değil, dünyada yok. Dünya lideri, dünya takdir ediyor. Bizimkiler inkar ediyor, çekemiyorlar. Çekemiyorlar.
Durum bu diyorsun hacı amca.
Durum bu işte. Daha söyleyecek çok şeyler var, sinirleniyor, asabım bozuluyor.
Tamam, sakin ol hacı amca.